Arkadaşlar merhaba, Erdem Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün propozisyonları işleyeceğiz arkadaşlar. Propozisyonlar ne işe yarar? Propozisyonlar arkadaşlar cloze testlerde işimize yarar. Hani işte hangi fiile hangi edat gelir kavramlarını işleyeceğiz. Yine bunların yanında kelime yükleyeceğiz. Yani sınavlarda kelimeler biliyorsunuz önemlidir. Hani burada da hem edatları öğreneceğiz hem de sıfatları ya da başka isimleri öğreneceğiz arkadaşlar. Ve bunlar hani hangi edatla kullanılıyor, bunları öğreneceğiz. Evet, ilk başta arkadaşlar in ve during edatı var. Bunlar d'da Türkçedeki işte son aylarda, son zamanlarda dediğimizde hani zaman ve yer edatı, hani during zaman olarak, hani in de zamanda kullanılır. Ve in aynı zamanda yer edatı olarak da kullanılıyor. Hani in İstanbul dediğimizde hani İstanbul'da şeklinde. İkinci arkadaşlar against edatıdır. Bu hani revolt, yani isyan, bir şeye karşı isyan edatıyla sıklıkla kullanılır. Hani bunları öğrenin. Bunları öğrenmeniz ne demek? Hani işte fiil, hani karşı dediğimizde mesela toward mu alacak, against mi? Hani hem yazıda hem de sınavlarda işimize yarayacak işte. Against arkadaşlar burada nedir? Aslında karşılık anlamı verir. Hani revolt, rebellion, riot, upheaval, stand up ve be against grubu arkadaşlar nedir? İsyan çıkarmak demek. Bir şeye karşı olmak demek. Be against bir şeye karşı olmak. Diğerleri de isyan çıkarmak manasına gelen fiillerimiz ya da isimlerimiz. Riot, against. Hani riot police. Hani nedir bu? İsyan polisi, yani bastırma polisi. Bir örnek verirsek hani revolt against globalization and free market. Küreselleşme ve serbest pazara karşı isyan, başkaldırı şeklinde söyleyebiliriz. Mesela revolution vardır. O da nedir? İsyandır değil mi arkadaşlar? Ya da devrimdir. Yine arkadaşlar from to kalıbımız var. Hani bir şeyden bir şeye derken burada da hani bunlarla kullanılan yaygın fiillerimiz var. Range var, vary var, different, differ var. Differ from to, transfer from to, from until till şeklinde. Range from arkadaşlar hani bir şeyden bir şeye sıralanmak.
Belirli bir şeyler aralığında demek. Hani ne diyor? Bir örnek verirsek choose from 30 colors. 13 renk seç. Ranging from classic white to antique blue. Demek ki neymiş? Hani şu klasik beyazdan antik maviye kadar 13 tane renkten birini seç. Yani bir şeyden bir şeye sıralı olan nesneleri gösterirken range from diyoruz. Hani mesela politikadan ekonomiye kadar derken, hani o sıralanan derken yine burada da range'i kullanıyoruz. Vary arkadaşlar bir şeyden bir şeye değişiklik göstermek oluyor. Vary from ya da differ from, hani değişiklik göstermektedir. İşte iklim şurada şurada değişiklik göstermektedir dediğimizde de bunu kullanacağız. Transfer etmekte, yani bir şeyden bir şeye aktarıyorsunuz. From until'de de burada da arkadaşlar sadece zaman ifadesi kullanılıyor. Hani işte 20 Mayıs'tan örnek veriyorum 5 Eylül'e kadar dediğimizde burada zaman kullanmamız gerekiyor. Yine arkadaşlar bunların sıfat biçimi var. Hani a range of dediğimizde çeşitli manasına geliyor. Yani belirli bir işte taslağın içindeki belirli şeyler, hani çeşitli şeyler. İşte a range of colors, çeşitli renkler, çeşitli düzenler, a variety of, a diversity of şeklinde kullanılan sıfatlarımız arkadaşlar. Bunları da bilelim ya. Bunlar karşımıza çıkacak okuma parçalarında. Yine ne var? Şu galiba aşağıya inmiş. Bu nerede olmalıydı? Yukarıda olmalıydı. Yine ertelemek arkadaşlar. Burada da ne var? Bu burada olması gerekiyor. Burayı şey yapmışız. Bir saniye arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Biz devam edelim. Ertelemek, geciktirmek arkadaşlar ya da askıya almak diye de geçer. Bir şeyleri erteliyorsunuz. Peki bunları neden bize eş anlamlılarıyla veriyorsunuz? Arkadaşlar şimdi mesela suspend değil mi? İleride restatement sorularında ya da paragraf sorularında size cümle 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 aynısını vermenizi isteyecekler ve hani paragrafta mesela suspend diyecekler, ertelemek. İşte şıklara da postpone'u koyacaklar. Sen buradan eş anlamlıdan yakalayacaksın. Bu yüzden kelimeleri eş anlamlarıyla birlikte öğrenmen daha iyidir diye düşünüyorum. Suspend diye tavsiye veriyorum sana.
Suspend, hold up, postpone, put off ve delay arkadaşlar. Bunlar ertelemek, geciktirmek ya da askıya almak. Askıya almak ne demek? Yani belirli bir süreye kadar ertelemek ya da bir olayın gerçekleşmesinden sonra hani bir olaya göre işte karar vereceksiniz. Onu askıya alıyorsunuz. Yani geciktiriyorsunuz. Postpone. Yani put off da burada phrasal verb. Bunu da bilin yani. Yine şuradaki isimlerle sıklıkla kullanılan bazı sıfatlarımız var arkadaşlar. Hani kanıt, gerçek, kanıt, sonuç, çeşitlilik, variety, diversity, bunlar çeşitlilik demek. Bu sıfatlarımız arkadaşlar, şurada gördükleriniz şaşırtıcı manasına geliyor genel olarak. Bunların dışında şu amazing, astonishing, stunning ve spectacular sıfatları da hani bu anlamın dışında güzel ya da iyi manasına geliyor. Mesela amazing goal dediğimizde hani çok güzel bir gol manasına gelir. Astonishing place, çok güzel bir yer. Stunning lake, çok güzel bir göl. Spectacular scene, çok güzel bir manzara şeklinde arkadaşlar. Ve bir de hani bunların diğer anlamı da neydi? Şaşırtıcı. Bewildering, surprising, değil mi? Hani surprising fact. Şaşırtıcı bir gerçek. Şaşırtıcı bir kanıt. Şaşırtıcı bir sonuç. Striking fact. Şaşırtıcı bir gerçek. Yani çarpıcı. Şaşırtıyor seni. Baffling, puzzling, staggering, startling. Bunları öğrenin bakın. Şaşırtıcı. Hepsi aynı anlama geliyor. Hani bir güzel yanı var tabi. Güzel manasına da geliyor. Amazing. Şaşırtıcı ve güzel. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Co with şeklinde demişiz. Bu co burada nedir? Co arkadaşlar Latince'de beraberlik manasına geliyor. Mesela hani bizlerde vardır ya kooperatif. Cooperation. Cooperation. Cooperation arkadaşlar co birlikte demek. Operasyonda bir iş yapmak. Dolayısıyla birleştirirseniz beraber iş yapmak, yani işbirliği yapmak. Bunun fiil hali nedir? Cooperate. Hani beraber işbirliği yapmak. Zaten kooperatiflerin amacı da nedir? İşbirliğidir değil mi?
Co'nun buradaki anlamı arkadaşlar. Co ile genelde beraberlik, yani with'le kullanması söz konusu. Hani cooperate with Azerbaycan diyelim mesela. Azerbaycan'la, değil mi? İşbirliği yaparız biz. Azerbaycan'la, Baycan diye yazılıyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Azerbaycan'la işbirliği yapmak, değil mi? Bakın ne yaptı? Cooperate, yani co'lu olan yerler with aldı. Bunların dışında arkadaşlar, hani co'nun genelde with almasını bekliyoruz. Bunların dışında co'nun in edatı aldığını görüyoruz. Yani birine güven. Güvenmek söz konusu olduğunda in edatı devreye giriyor. Confide in. Confidence in. Birine güvenmek. Trust in. Güvenmek. Faith in. Believe in. Holly confided to me that she was ill. Holly bana güvendi. Hani hasta olduğuna dair bana güvendi. Neden olmak. İkinci şeyde arkadaşlar, hani daha sonraki maddemiz, daha doğrusu kelimemiz neden olmak. Bakın dediğimiz gibi burada eş anlamlarını veriyoruz. Neden? Çünkü ileride mesela paragrafta sana contribute to diyecek. Aşağıda da pave the way for verecek. Sen bilmediğinden kalacaksın. Bunları bil. Cause, hani neden olmak. Contribute to, katkıda bulunmak. Contribution to. Lead to, give rise to, bring about in, bring about on. Bu da phrasal verb'ümüz yine. Result in, pave the way for, usher in. Bunlar arkadaşlar bir şeye neden oluyorsunuz. Hani cause, lead to bunlar genelde olumsuzdur. Contribute to da olumludur. Olumlu şeylere katkı yapma manasına gelir. Yani thanks to mesela o da olumludur. Ama because of olumsuzdur. Olumsuz yani cümlelerde daha çok kullanılır. Usher in'den hani bir örnek verirsek, hani his presidency, onun başkanlığı demokraside yeni bir çağı başlattı. Yeni bir dönemi başlattı. Yani neden oldu ona? Hani bu usher in'in yerine ben give rise to'yu da yazabilirim. Hani ona neden oldu. Lead to, ona sürüklendi. Result in, sonuçlandı. Yeni bir çağla sonuçlandı. Şeklinde arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bu kadar yeter. 12 dakikamız dolmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.